Muhteremler, alemlere rahmet olarak gönderilen Resul-i Ekrem'in gayretinin başarıya ulaşmasının nedenlerinden biri de insanlara nezaketle ve yumuşakla davranma sebep ve sayesindedir. Şimdi dikkat edin. Şimdi dikkat edin. Allah'ın rahmeti sayesinde Allah'ın rahmeti sayesinde Rabbimiz hitap ediyor. Meali şerif olarak müfessirin beyanına göre sen onlara karşı yumuşak davrandın. Eğer kaba katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Dünyanın her yerinden binlerce insan menzili şerife bugün teşrif buyuruyor ise işte bu zatı muhterem Seyyid Abdülbaki Gavsısani Sultanımız ahlaki Hamidiye, ahlakı Resulullah olduğu içindir. Senin eve kaç kişi geliyor? Benim eve kaç kişi geliyor? Bursa'nın müftüsünün kaç çayını içtiniz? Ulu camiye gitseniz tuvalete parasız sokmazlar. Dikkat edin, dikkat! O zaman hem nefsimize merhamet etmeye, hem aile efrat, çoluk çocuğumuza merhamet etmeye hepimiz mükellefiz kardeşlerim. Böyle buyuran Rabbimiz hem Efendimiz'e hem de bizlere birlik ve kaynaşmanın ancak dostça bir yaklaşımla sağlanabileceği mesajını vermektedir. Dostça yaklaşım öncelik, öncelikle karşıdakini anlamak ile başlar. Bunun için Rabbimiz Musa Aleyhisselam'a ya Musa, Firavun'a anlayacağı idrakına göre, lisanına göre yumuşaklıkla hitap et buyurmuştur. Yahu düşünebiliyor muyuz? Allah en azgın düşmanına Resulü olan Musa Aleyhisselam'ı ihtar ederek uyarıyor. O düşmanıma yumuşaklıkla anlayacağı dil ile konuş buyuruyor. O zaman bize ne oluyor? Bu gazap nedir? Bu hırs nedir? Çoluğu çocuğu birbirine katmak nedir? Sohbet umumidir muhteremler. Pazar yeri gibidir. Her türlü meyve zepse bulunur, herkes ihtiyacını alır.
Eğer, eğer bu hırs, bu gazap olmasaydı, günümüzde bu kadar dul olur muydu? Bu kadar çocuklar yetim kalır mıydı? Bu kadar ihtiyarlar sokaklara, ihtiyar bakım evlerine bırakılır mıydı? Olur muydu böyle bir şey? Demek ki biz İslam'dan uzaklaştık. Fende aradık. Teknolojide aradık. yirmi birinci asrın teknolojisine çok güvendik. Senin o güvendiğin, çok gözünde büyüttüğün teknoloji Süleyman Aleyhisselam'ın sırrını çözdü. Karıncanın lisanını bile çözemedi. O ne ki? O teknoloji ne ki kanıyorsun sen o teknolojiye? Ahlaksızlığın adını itibar koyduk. Ahlaksızlığın adını yılbaşında peygamberi kutlamak koyduk. Allah'a isyanla oldu. Neticesi hüsrana uğradı insanoğlu. Avrupa'da ben oradan geldim, yıllarca bilirim. Yıllarca yaşadım. Annenin, babanın, çocuğun kutsiyeti, affedersiniz, köpek kadar değeri yok. Köpek kadar yok. Sabahın beşinde Gemlik'te oturuyorum sahilde. Müslüman Türk çocuğu köpek gezdiriyor. Hoca ezan okuyor, sen neredesin? Hangi çocuğu yetiştirdin? Avrupalı öyle de sen nasılsın? O zaman kendimize dönmemiz lazım. Dinimizi, imanımızı öğrenmemiz lazım. Vatanın, milletin kutsiyetini anlamamız lazım. Aile mefhumuna değeri vermemiz lazım. Çocuklarımıza sahip çıkmamız lazım. Aksi halde katilini kendin yetiştirirsin. Görüyoruz ya görsel basın yayında. Duyduk ya, Ankara'da kızcağız üniversite son sınıf, annesi profesör kesti attı. Eskişehir'de anne profesör, baba profesör. Allah-u alem çocuk mimar. Annesini babasını öldürdü attı. Katilini yetiştirdin. Kurtuluşu anlatacağız. Önce neşteri bir vuralım. Canımız bir yansın. Doktora diyorsun ya, aman doktor, tek derdime derman ol. Kes beni, yatıyorsun önüne ya. Paranı veriyorsun ya. Katilden kaçıyorsun. Doktora niye yatıyorsun? Hele doktorun önüne bir yatın bakalım, bir ameliyat olun. Şifayı Allah verecek inşallah.
Dostça yaklaşım, öncelikle karşıdakini anlamaya çalışmak ile başlar. Onun bir insan olarak duygularını, acılarını ve sevinçlerini anladıkça muhabbet kapıları aralanır. Yeryüzü birbirini candan sevenlerle dolup taşar. Kazanılan her bir dost gönlün bir süruru ve neşesidir. Ve neşesidir. Kıtalar ötesinde bile olsa, ortak duyguyu paylaşanlardan birinin tebessümü diğerinin de yüzünü güldürür. Acaba hüzünü de bizi hüzünlendiriyor mu? Acaba hüzünlendiriyor mu? Bırak kıtalar ötesini. Evimizin içinde kızımızla oturduk, hiç hasbihal ettik mi? Oğlumuzu kucaklayıp öpüp hiç hasbihal ettik mi? Yavrum cehennemden şöyle kurtulunur diye nasihat ettik mi? İslam'ı öğrettik mi? Kardeşimiz Gemlik'ten geliyor, kaside okuyan tanır bizi. Allahu alem, Allah sayısını bilir, beş yüzün üzerinde genç tanıdım. Yüzden fazlası cenabet geziyor yirmi yaşlarında gençler. Bunlar senin çocuğun, benim çocuğum. Gökten zembille inmediler. Sarıldın anasına, civcivin yumurtadan çıktığı gibi çocuğu çıkardın, saldın sokağa. Vebali sanadır, banadır. Ya, güzel kardeşlerim, güzel sofiler, gönüllerimizi dostluğa açık tutalım. Yüreklerdeki manevi susuzluğu gidermek için el ele verelim. Allah için sevip, seveceğimiz dostlar kazanmaya çalışalım. İnsanlığı iyiliğe çağıran en hayırlı ümmetin birer ferdi olabilme gayretine inşallah hep beraber girelim. Muhteremler, bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten şöyle buyurdu. Sizden hiçbiriniz kendi nefsi için istediği şeyleri din kardeşi için de istemedikçe gerçek mümin olamaz. Sofi sofinin gıybetini yapamaz. Suizan edemez. İftira edemez. Alimin, şeyhin, müminin, dervişin eti zehirlidir. Her kim yer ise muhakkak cehenneme gider. Allah biliyor, ben söylemiyorum ama anlatıyor kitaplar. Sahipsiz, ilgisiz kalmışsa kardeşin, Ona sahip olmak lazım gelir. Biz nasıl ki düşsek elimizden tutanın olmasını, dostlarımız tarafından aranıp sorulmayı, hatırlanmayı istiyor isek, kardeşlerimiz için de aynı şeyi istemeliyiz. Bunun için saadetler muhabbet peteğini oluşturmuştur. Her birimiz bu petekte bir arı olmamız lazım gelir. Biz vız vız ederiz, balı Allah yapar. Allah yapar balı ya, sen ben ne yapıyoruz ki dünyada? Evet, Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh'ten şöyle buyurmuştur. Kardeşinin üzerine bir sinek konduğu zaman kendisinden bir sıkıntı hissetmeyen kimse gerçek kardeş değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak müminler bir vücut gibidir. Vücudun bir organı rahatsızlandığı zaman bütün azaları rahatsızlanır. Bir mümin herhangi bir şeyden rahatsızlanıp şikayet ettiği zaman diğer müminler de rahatsız olur, onun acısını hisseder. Eğer bugün dünyanın muhtelif yerlerindeki, vatanımızın ücra köşelerindeki dertleri dualarımızla dahi olsun dertlenmiyor isek bir soru işareti var demektir. Var demektir, Allah biliyor. Evet, muhabbet peteği bize kendimiz için istediğimiz şeyleri kardeşimiz için de istemeyi öğretmektir hakikatında. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Mümin mümine karşı tuğlaları, karşı tuğlaları bina haline getiren harç gibidir buyurdu. Ve bu bağlılığı göstermek için Resul-i Ekrem parmaklarını birbirinin arasına geçirip kenetledi, Allah razı olsun.